Küçüklüğüm bir trajediydi. Bense kendi hayatında bile başrol olamamış zavallı bir figüran. Benim hayatımın merkezinde en başından beri Kumsal vardı. Onu gördüğüm ilk günü hatırlıyorum. Ben çiftlikte çalışıyordum. O ve annesi çiftliğe süt almaya gelmişlerdi. O kadar güzeldi ki hayatımda hiç onun kadar güzel bir şey görmemiştim. Üzerine oturan mavi elbisesi, dağınık sapsarı saçları, yeşil gözleri, pespembe dudaklarıyla gerçek olamayacak kadar güzeldi. Sanki bir rüyada gibiydim. Patronum Naci Bey'in bağırışlarıyla rüyada olmadığımı ve gerçekten böylesi bir güzelliğin karşımda olduğunu anladım. Naci Bey inekleri sağıp sütü getirmemi söyledi. Hemen sütü sağıp getirdim. Hayatımda hiç bu kadar hızlı süt sağdığımı hatırlamıyorum. Onu tekrar görmek, her gün görmek, hatta hep yanımda olmasını istiyordum. Naci Bey, Kumsal'a ve annesine bundan sonra buraya gelmek zorunda olmadıklarını, sütü her hafta düzenli olarak benim onlara getirebileceğimi söyledi. Naci Bey'i severdim. Fakat bugünden sonra daha da çok sevmeye başlamıştım. Bana her hafta Kumsal'ı görebilme fırsatı verdiği için minnettardım. Her hafta sütü onlara götürdüğümde kapıyı Kumsal açtı. Her hafta bu sayede beş dakika dahi olsa konuşabiliyorduk. O da beni gördüğü ve sohbet edebildiğimiz için mutlu gözüküyordu. Kumsal'dan anneme de bahsetmiştim. O da onun nasıl biri olduğunu merak ediyordu. Fakat onu görmek hiç nasip olmadı. Anneme bakmak için hem hafta sonları çalışıyor hem de hafta içi şehre inip okuluma gidiyordum. Çünkü annem kendine bakamıyordu. Çok hastaydı. Babamın vefatından beri bu hastalığı atlatamamıştı. Sürekli daha da kötüye gitmişti. Bir gün işten geri döndüğüm sıra eve geldiğimde onu ölü buldum. Sonsuz uykunun esiri olmuştu. Ben de o günden sonra onunla ilgili her şeyi unutmaya karar verdim. Babamda da aynısı olmuştu. Kaybettiğiniz insanları hatırlamak size acı verir. Acı çekmek istemiyorsanız onları sonsuza dek unutmalısınız. Ben de öyle yaptım. Bu kayıpla birlikte Kumsal'ın varlığı benim için daha da önemli hale gelmişti. Kumsal da bana yakın davranmaya başlamıştı. Sanırım bana acıyordu ve acımı hafifletmek istiyordu. Bilmiyordu ki benim içimdeki acı onunla ilgiliydi. Bilmiyordu ki onu görmediğim günler benim için yaşanacak bir değeri yoktu. O sadece beni hayatta tek başına kalmış zavallı biri olarak görüyordu. Oysa ben tek başıma değildim. Benim hayatımın anlamı Kumsal'ımın yanıydı. Bir gün onlara gene süt bırakmaya gittiğimde Kumsal okulumun nasıl gittiğini, üniversiteye gidip gitmeyeceğimi sordu. Ben de aynı soruları ona sordum. O üniversiteye okumaya Eskişehir'e gidip Türkçe öğretmenliği okuyacağını söyledi. Ben de aynı şekilde Eskişehir'e gidip Türkçe öğretmenliği okuyacağımı söyledim. Biraz şaşırdı. Böyle birisi, böylesi bir tesadüfü beklemiyordu belli ki. Fakat aslında bu bir tesadüf değildi. Kumsal benim için hayatın kendisiydi. Ben ancak onun olduğu yerde nefes alabilirdim. Ondan uzakta kalmaya dayanamazdım.
Bu yüzden o nerede ne yapacaksa ben de yapacaktım. Derslerim pek iyi değildi. Fakat pes etmeden aylarca çalışarak üniversite sınavından çok iyi bir puan aldım. Öğretmenlikten çok daha yüksek puanlı yerlere okuyabilirdim. Fakat öğretmenliği tercih ettim. Çünkü benim amacım Kumsal'la birlikte olmaktı. Kumsal da dediğini yaptı ve öğretmenliği kazandı. Üniversiteyi birlikte başladık ve sınıf arkadaşı olduk. Ben pek sosyal biri değildim. Ama Kumsal'ın etrafında çok fazla insan vardı. Bu hiç hoşuma gitmiyordu. O etrafındaki kalabalık insanlar Kumsal'ı benden uzaklaştırıyorlardı. Sınıfta benimle nadiren de olsa tek konuşan Kumsal'dı. Genelde ders notu istemek veya sınavlar için yardım istemek amacıyla sohbete başlardı. Aşağı yukarı üniversiteye başlayalı iki ay olurken Kumsal benden onun için küçük bir geyik biblosu yapmamı istedi. Geyik onun en sevdiği hayvanmış. Ee, ben de tabii ki onun bu küçük isteğini geri çevirmezdim. Zaten çok zor da bir şey yapmayı istememişti benden. Boş vakitlerimde tahtadan biblolar ve aksesuarlar yapmayı sevdiğimi ona söylemiştim. Bunu unutmamış olması çok hoşuma gitti. Ona hayatında görebileceği en güzel geyik biblosunu yaptım. Üzerini ince ince işledim. Haftalar sonra bibloyu okul çıkışında ona verdim. Olabildiğince çabuk bir şekilde bitirmeye çalışmıştım o bibloyu. Ama bir yandan da eşsiz bir güzellikte olmasını istediğim için gene de yapmak haftalarımı aldı. Bibloyu görünce çok beğendi. Teşekkür etti ve yanağıma küçücük bir öpücük kondurdu. O an nefesim kesildi. Ne yapacağımı bilemedim. Kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Bir şey değil demeye fırsat kalmadan hemen gitti. Beni öptüğü için utandığını düşündüm ve bu ani gidişi kafama takmadım. Ertesi gün okul çıkışında onu elinde yaptığım bibloyla gördüm. Daha sonra bu bibloyu sınıftan bir çocuğun eline verip ona sarıldı. Onun için haftalarca uğraştığım, emek emek işlediğim bibloyu bir başkasına verip onu öpmüştü. Hayatımda ilk defa bu kadar sinirlendim. O an oradaki herkesi öldürmek istedim. Bunu bana nasıl yapabilmişti? Hala aklım almıyordu. Beni bir peçete gibi kullanıp bir kenara atmıştı. Buna izin veremezdim. Zaten benim tanıdığım o eski saf, iyilik dolu, güzel meleğim bunu bana yapmazdı. Üniversiteye başladığımızdan beri etrafındakilerle birlikte içindeki saflığı, güzelliği ve iyiliği öldürüyordu. Göz göre göre bunu yapmasına izin veremezdim. Ona yardım edip onu bu pislikten kurtarmalıydım. Ben de o gün ona yardım etmeye yemin ettim. Yaklaşık bir hafta sonra final haftamız vardı. Kumsal'a sınav sorularını bulduğumu ve alması için benimle saat akşam onda yurdun önünde buluşmasını istedim. O da hemen kabul etti. Akşam onda anlaştığımız gibi yurdun önünde buluştuk. Etrafta kısa bir bisiklet turu yapalım dedim. İsteksizce kabul etti çünkü istediği tek şey sınav sorularını alıp gitmekti.
Bu içindeki zehir bütün bunları ona yaptırıyordu. Onunla şehir dışına doğru olan ormanlık bir alana doğru geldik. Artık geç olduğunu ve geri dönmemiz gerektiğini söyledi. Buna izin veremezdim. Hiç istemesem de onu zorla bisikletinden indirdim. Kucağıma aldım ve ormanın içine doğru ilerledik. Sürekli bağırıyor, onu bırakmamı söylüyordu. Ama yaptığım bunca şey onun içindi. Onu bu içindeki zehirden kurtaracaktım. Yanımda getirdiğim iple kollarını ve bacaklarını bağladım. Onun için yaptığım melek biblosunu da ellerine iliştirdim. Ağzını ellerimle kapamak zorunda kaldım çünkü çok ses çıkarıyordu. Sanki bir şeytan gibi çok çok kötü şeyler söylüyordu bana. Ben hastalıklı, sapık ve kötü ruhlu bir insanmışım. İnanabiliyor musunuz? Bunları gerçekten bana söyleyebilmişti. Onun için yaptıklarımın ve yapacaklarımın farkına hala nasıl varamıyordu? Bunun tek bir nedeni olabilirdi. O da kumsalım, biricik aşkımın içini kötülük kaplamıştı. Şimdi onu bu kötülükten kurtarmalıydım. Çiftlikte ip kesmek için kullandığım çakımı çıkardım. Önce bileklerine küçük, derin çizikler attım. Sonra ayak bileklerine de küçük çizikler attım. Narin bembeyaz ellerinden ve ayaklarından kanlar süzülmeye başladı. Beyaz tenin üzerinde kan harika duruyordu. Fakat bu kadarını onu kurtarmaya yeterli olmadığına karar verdim. Çünkü içindeki o pisliği çıkaramıyordum. Hala bir şeytan gibi bana kötü kötü bakıyor ve gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Niye mutlu değildi, neden ağlıyordu anlamıyordum. O güzel boynuna bir kesik attım. Boynundan süzülen kanlar güzel vücudunun üstünde dans etmeye başlamıştı. O kadar güzel görünüyordu ki kan bir insana nasıl bu kadar yakışır, nasıl bu kadar zarif durur inanamazsınız. Bir süre onu izledim. Ona onu ilk gördüğüm anı anlattım. Onu ne kadar sevdiğimi, ne kadar değer verdiğimi. Bir süre sonra bakışları değişmeye, gözlerindeki nefretin yerini cansız, donuk bakışlar almaya başladı. Sanırım doğru yoldaydım. İçindeki kötülük yavaş yavaş yok oluyordu. Bir süre sonra göz kapakları kapandı. Sanırım bu arınma onu yormuştu, uyumak istiyordu. Ben de üşümesin diye üzerini çalılardan topladığım yapraklarla örttüm. Ona topladığım çiçeklerle de bir taç yaptım. Teni daha da beyazlamıştı. Elinde tuttuğu biblodaki gibi bir bebeğe benzemişti. Çok huzurlu ve sessiz gözüküyordu. Başarmıştım. Biricik aşkımı bu kötülükten kurtarıp onu eski huzuruna geri kavuşturmuştum. İçimi sonsuz bir huzur ve mutluluk kaplamıştı. İçim içime sığmıyor, şarkılar söyleyip sevincimi haykırmak istiyordum.
Kumsal ona yaptığım bu iyiliği uzun süre unutmayacaktı. Ve beni daha çok sevmeye başlayacaktı. Kumsalın başında bir süre bekledim. Huzurla uyumaya devam ediyordu. Ben de huzurunu bozmak istemedim ve yurda geri döndüm. Ertesi sabah okula gittim. E, mutluluğumu gizleyemiyordum. Sonra birden dersin ortasında polis memurları geldi. Kumsal'ın kaybolduğunu ve bulamadıklarını söylediler. Sınıftan birkaç kişiye ve bana da birkaç soru sordular. Onlara da uyanmamıştır, dün zor bir gün geçirdi, biraz dinlensin gelir dedim ama dinlemediler. Dün geçirdiği zor günün detaylarını merak etseler gerek, beni buraya getirdiler. Karakolda ne işim var hala anlamıyorum. İçerideki memurlar sizinle konuşup ifade vermem gerektiğini söyledi. Sanırım bu kadarı yeterli. Beni ne zaman bırakacaksınız? Siz niçin bana bu şekilde bakıyorsunuz? Gerçekten bu, bu tavrınıza anlam veremiyorum. Bakışlarınız çok rahatsız edici ve ürkütücü. Neden yaptığım bu iyiliği takdir edip kumsal adına mutlu değilsiniz? Sorgulama bitmiştir. Büyük olasılıkla bir avukata ve doktora ihtiyacınız olacak. Dileriz telefon hakkınızı kullanıp görüşme yapabilirsiniz. Sizi bir süre daha burada misafir edeceğiz. Hala beni neden burada tutmak istediğinizi anlamıyorum. Fakat eminim ki yaptığım iyilikleri anlayacak, huzurlu hayatıma ve kumsalıma geri dönmeme izin vereceksiniz. Ama acele etmenize gerek yok. Çünkü kumsalımla ben bu ayrılığı da fırsata çeviririz. Bilirsiniz, ayrılık ne kadar uzun sürerse kavuşmamız da bir o kadar büyük olur.